Evet arkadaşlar, bugün ONVO T V'de Google Play'e girmeme sorunu çözüyoruz. Gördüğünüz gibi Google Play'e girdiğimiz zaman Google Play'den hemen atıyor. Bunun sebebi etkinleştirme, hani sebebi ee, Google Play etkinleştirme var ya, ondan. Ee, televizyonda şöyle fişten çektiğiniz zaman fişini veyahut da elektrik kesintisi olduğu zaman en baştan başladığı için televizyon, o yüzden ne yapıyor? Ee, tekrardan hep etkinleştirme istiyor. Bilmiyorum başka televizyonda var mı ama ben saçma buluyorum bu işi. Onvo neden böyle bir saçmalık yapıyor anlamıyorum. Zaten biraz değişik bir televizyon diğerlerine göre. Ben bunu satıp Samsung almayı düşünüyorum. Veyahut da bunun daha iyisi varsa, hoşuma giderse onu almayı düşünüyorum. Neyse, videomuza geçelim. Buradan Google Chrome'a giriyoruz arkadaşlar. Buradan e, fişten çektiğiniz zaman zaten veyahut da elektrik kesintisi olduğu zaman televizyon baştan açılıyor. Te- aynı telefon gibi Android falan yazısı geliyor hatta. Ondan sonra bunların hepsi gidiyor zaten, merak etmeyin. Google Chrome'da oturum aç diyoruz. Sonra bizi ağ bağlantısına yönlendiriyor hep her zaman. Ağ bağlantısına giriyoruz arkadaşlar. Benim kablolu çünkü daha iyi çektiğini düşünüyorum. Ee, buradan kablosuz tekrar bağlanıyorum ama yine de. Sonra tekrar kabloluya geçiyorum. Siz hani kablosuz da yapabilirsiniz. Bunun hiç sıkıntı değil. Benim sadece internetim kablolu olduğu için daha sağlam çekiyor. Köydeyim. Sonra gördüğünüz gibi evet, Google Play hizmetlerini etkinleştirme yazısı geliyor. Bunu etkinleştirmeye başlıyorsunuz. Televizyon aynı hani Android olduğu için telefon gibi yani. Buradan etkinleştire giriyoruz arkadaşlar. Buradan etkinleştire giriyoruz. Tamam diyoruz, etkinleştiriyoruz. Ondan sonra buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Tele, kumandaki, kumandamızdaki çıkma tuşundan çıkıyoruz. Exit'de. Sonra oturum açılıyor. Bundan iptal diyebilirsiniz. Ben oturum açmıyorum genellikle Google'larda. Çıkıyorum. Etkinleştirdik ki artık rahat rahat Google Play'e giriyor. Google Play'e girdi şu an gördüğünüz gibi. Ondan sonra YouTube'da da YouTube'da da gördüğünüz gibi inşallah şimdi e, şey soracak. O kendi hesabımı soracak veyahut da kendisi otomatikman girmiş oluyor. Aynen girdi bakın. Kendi hesabım çıktı Onvo diye hesap kurmuştum Google Play'den. E, gördüğünüz gibi hesapta çıktı burada. Yani bunun, bunun tamamı hepsi etkinleştirme arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğeni atarsanız çok memnun olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.